Selamünaleyküm kanka, ne yaptın ya?
İyi vallahi, ne yapayım kardeşim, öyle takılmaca.
Kanka ben de valla şu Randuman şarkısını hatırlıyorsun değil mi? Abi baya beğendiler, tuttular. Ben de şöyle ikisini yapayım, bir çalışayım üstünde dedim.
İyi yapmışsın kanka ya.
Valla bir şeyler yaptım. Bir dinlesene kanka, olmuş mu?
Aç bakalım.
M R P tuttu fırlatır bu denli maraz girer. Biz büyüdük eziklerden, çoğaldı hayaksiler. Merhabalar, görüşleriniz nedir sizin Nazlı Hanım?
Selamlar M R P. Adam çekeceğim galaksiden.
Yeni mekanda seni de banlar, aman küfür etme abla. Mister Patron savaşları tüfeksiz ve tek tabanca. Yek var anca kralsınız, barbisiniz Sekman amca. Vurma Mister Patron, inadına yekte kalacak. İçimde kalmasın diye çıkartıp ortaya doydum. Bizimle oltaya doğru, sizinle kolpaya doyduk. İçimde zorba yok oğlum, bogiyle pornaba doğru. Elim kan içinde nefessizken onları boğdu. Bizim tarzda fazla masta dolaşmayın fazla kızla. Arzu ettiğin her şeyi yaptı bitti arzusta. On yıldır koşup fakat hiçbir yere varanlar. Bizim klandan Feyzey selam geldi barandan. Bizimki bir aile ortamcılık sandılar. Yer altından selamlar, kafalarsa tam duman. Hatırlar gibiydiniz, sesleriniz duyar gibiyim. Evet evet, şimdi işte tekrardan randuman.
Bak deli dolu randuman ama mister Patron tam duman. Geri sayım başlasın haydi son iki, üç, dört.
Bak deli dolu randuman ey, mister Patron tam duman ey. Geri sayım da yok artık zaten, burada her şey tam kıvamında. Bak deli dolu randuman ey, mister Patron tam duman ey. Geri sayım da yok artık zaten, burada her şey tam kıvamında. Öyle işte kanka ya, valla bir şeyler yaptım ama olmuş mu?
Vallahi kanka yani ne diyeyim, bayağı iyi olmuş gibi. Ben beğendim. Bence onlar da beğenir.
İnşallah beğenirler keke. Ey randuman e e e e e K.